Odundan gelir, testere ile kesilir. Testere korku filmidir. Korku kategorisinin kategorisinin tersi komedidir. Yani otuz bir komedidir. Komedi de komik bir şey olduğu için otuz bir komiktir. Mükemmel.
Oğlum niye F atıyorsunuz?
Ah be abi.
Chat. Arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Bir insan ayrıldı sadece yani hani kimse ya bir şey olmadı. Herkes hayatına devam ediyor. Dramatize etmeyin olayları. O kişiler için de kolay bir süreç olsun. Anladınız mı? Yani Ferit'in chatinde de bu F muhabbetini falan yaparsanız mesela hani adamın belki hani yüksek bir modla yayına başlayacakken düşük bir modla yapar bunu. O yüzden herkes mutlu olsun. Herkes hayatına devam etsin. Hayatın içinde olan şeyler bunlar. O yüzden boş verin. E T S'deki tırıma istiyorum bundan.
<laughs> Muti'nin tırı, anime kızı vardı.
<laughs> Gördüm.
<laughs>
İyi ki bu on iki gün yayın açmadık ya.
What you got, the ball's gonna hit me? Nah. Yeah, you still here. Oh. Come on, man. Ain't no ball. Ain't no ball gonna hit me. Yeah, you still here. <laughs> Yeah, you funny. <laughs> Yeah, you funny, yeah. PlayStation? Oh, Xbox. Yeah, why you still here, yo? Ain't no ball.
Hey yo, pee pee poo poo check.
Artık <laughs> beşinci sınıfız mal. Öğretmen değil hoca diyeceğim.
Hoca. Harbi beş altıda oluyordu o şey.
Harika meme amına koyayım.
RTÜK nerede? Oğlum burası Twitch lan. Twitch. Burada sikiş var, sikiş.
Hay amına. Baba ne yaptım ben?
O ne lan?
Ha, kulaklığı bozdum sandım.
Oğlum burası Twitch lan. Twitch. Burada sikiş var, sikiş.
Gökte ne var yarrak?
It's a, it's a, it's a, it's a, it's a, it's a, it's a Supra!
Supra fena araba ya.
Fena da bu editleri ben anlamıyorum ya.
It's a Supra'yı mı?
Hı.
O, onun işte akımı var onun da.
He.
Supra! Anam bari aa uzatıyor.
<laughs> Ben hiç beklemiyordum.
Pussy Rage.
Oy.
Sen Abdülhamid'i savundun.
Savunmadım.
Savundun.
Yo.
Kes. Sen Abdülhamid'i savundun mu?
Sen Abdülhamid'i savundun mu?
Seni seviyorum diyorum. Gelmiş bana o hangi pozisyonda diyorsun. Ya bir siktir git yarram.
Siktir git yavrum.
Pozisyonda diyorsun. Seni seviyorum diyorum. Gelmiş bana o hangi pozisyonda diyorsun. Ya bir siktir git yarram.
<laughs>
But you already bought a ticket and there's no turning back now. Round and round like a horse on a Carousel. We go. Will I catch up to love? I can never tell.
<laughs> Fenaymış her sahibi.
Bu kızı tanıyorum, bizim sitede oturuyor.
Chasing.
Kim lan?
Bu ne la? Bu delik ne burada? Allah Allah.
<laughs> Ya of, benim mimim geldi ya. Bu şey değil mi? <laughs> Yüksek dozda geri zekalı olduğu için.
Baş ağrısı nedeniyle gittiği hastanede beyinsiz olduğunu öğrendi. İrlanda'da doktorları şaşkına çeviren bir tıbbi gelişme yaşandı. Yaşlı bir adam baş ağrısı şikayetiyle gittiği hastanede röntgen çekildikten sonra beyninin olmadığını fark etti. Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi insanlar beyni olmadan da yaşayabiliyor.
Oha. Niye ki?
Real de kaybediyor, Fener de.
Ha. Bir de aynı gün kaybetmişlerdi.
Hmm.
Ferit hatta tweet atmıştı.
Evet evet.
Tamam, hatırladım.
<laughs> Burnun kötü diye. <laughs> Ah be abi.
Efe,
Ha canım.
Bino Game geldi chat'e. Moderatörlük verir misin?
Efendim?
Bino Game geldi de chat'e bir mod atar mısın?
Oy.
Bino Game mi geldi chat'e?
Evet.
E ben mobilden bağlanayım.
Çocuk çabuk diğer P C'ye geç, kodları kap.
Ben diğer P C'ye kaçıyorum o zaman.
Çabuk çabuk lan.
Murat abi Twitch'ten özelden at
Verdim.
Hoş geldiniz.
bana.
Kemal abi hoş geldin. Yok mu bir yağmur peki chat'tekilere?
beş yüz tane.
Abi,
Eyvallah abi. Eyvallah.
yüz sap gel. Oh hey.
<laughs> Bir yüz sub gelmez mi peki? Kemal abi butonu arıyordur o sırada. <laughs> Yok ki kardeşim. Kemal abi, arkadaşları bizim chat'i bir kodlasak mı peki?
Kemal abi gitti.
Kemal abi. Kemal abi hazırda yoksa şu sonra da şey yaparız.
Kemal abi.
Chat'e yazıyor bunu.
Abi.
Abi abonelik butonunu mu arıyor acaba?
<laughs>
<laughs>
Kemal abi bulacağız onları abi.
Ah be abi.
Abi kod deyince nereye gittin? <laughs> Kardeşim selam vermeye gelmiştim ben falan diyor. Abi. <laughs> Abi dodge'lama ya.
Uf.
<laughs> Kemal abi. <laughs> Abi. Dur dur.
Aa, kod geldi.
Geldi mi?
Kapışın bakayım. Bir tane geldi.
Kodları atıyorum sıradan arkadaşlar. Yardırıyor abi. Kemal abi <laughs> kodları atarken olur gibi.
<laughs>
Ya yok artık. Şaka yapıyorsun.
Güldü sandım, kodlarmış.
Arkadaşlar kapanlar kapanlar alsın direkt Bino Game'e yapıştırsın bak. Kemal abi direkt yardırıyor oraya.
Çaça aldı mı lan?
<laughs>
Beyler. bin iki yüz elli Valorant points.
Beyler. <laughs> Çok hızlısınız.
Eyvallah.
<laughs> Bino Game mi çöktü?
Ne?
Nasıl yani? Abi bizim chat'e bayağıdır kod atmıyorduk ya.
<laughs>
Çocuklar böyle geldi geldi geldi.
Geldi Bino Game.
<laughs> Ağır geldi. <laughs> Bizim chat'e ağır geldi abi. Bayağıdır vermiyorduk ya. altı aydır kod görmüyor bu çocuklar.
<laughs> Ah, bir daha, biraz daha geldi.
<laughs> Geliyor geliyor. Kemal abi düzenli olarak atıyor.
E Kemal abi özelden dağıt.
Chat'ten de peki bir Kemal abinin bir Bino Game kalp almaz mıyız chat? Bir B N G kalp, Bino Game kalp. Kemal abi çok teşekkür ederiz bu arada. Valla geldin uğradın. Dostlarımıza kodladın. Çok teşekkür ederiz. Bir tanesi.
Arkadaşlar bu arada e, ByNoGame'in de biliyorsunuz bizim B B L olarak en büyük destekçilerimizden bir tanesi İtopya ile beraber ByNoGame. E, ByNoGame'in eski Instagram hesabı kapandı. Yeni bir Instagram hesabı açtılar. Onun Instagram adı da bynogame nokta com. bynogame nokta com yazıp Instagram'a takip ederseniz bir an evvel on K olalım da ByNoGame'in Instagram hesabında oradan kaydırmalı atacak Kemal abi. Diyor ki Efe niye kaymıyor diyor, swipe up diyor. Eskiden yapıyorduk şimdi niye yapamıyoruz diyor. Ben de dedim abi sen bekle on K yaparız onu. Bizim çocuklar takip eder gelir o özellik dedim. Arkadaşlar sizler de takip ederseniz bynogame nokta com'u bu kodların gelişini de arttırabiliriz. Hani bizim chatten giderse ben de derim ki bizim chatten gel. Bizde o iş. Eyvallah tamam eyvallah. Bak Kemal abi bynogame nokta com takip edin dedikçe görüyorsun kodun devamı geliyor arkadaşlar. Ben biraz daha anlatayım mı? <laughs> Abi şu Jurox'u geç ne olur. Tamam devam ediyorum. <laughs>
<laughs> Biraz da bana.
Gel bakayım.
Oh.
Kemal abi biz teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Zaten ben yayınlarda falan küfür etmiyorum öyle hani. Çok fazla. Çok az yani siktir falan öyle. Öyle mesela ölüyorum karşıdaki adama falan hiç küfür etmiyorum falan böyle.
A few moments later.
Gerizekalı piç kurusu. Senin ailenin verdiği eğitimi sikeyim. Senin ailenin verdiği ahlakı sikeyim sana. Tamam mı? Gavat piç kurusu seni. Siktir git çık hayatımdan oğlum. Sevme beni diyorum ya. Beni sevme ya.
Bu kalite ne peki?
Bu kalite ne lan harbiden?
Bir gittin doğru gittin bu hayatta ya. Bu hayatta bir gittin de doğru gittin ya. Bir gittin doğru gittin ya. Allah belasını versin.
Um, şey,
Ha, yer mi lan Anadolu çocuğu? Mert.
yatağımı kaybettim de.
<laughs>
Um, şey, yatağımı kaybettim de. Bugün senin yanında uyusam olur mu?
Gerizekalı anime kızı. Yatağını nasıl kaybedebilirsin ki aptal orospu? Kızmasana lan, belki kaybetmiş. Benim yanımda uyuyabilirsin anime kızı. Salak! Anime kızları gerçek değil ki. Bana ne? Gerçek olsun olmasın. Kadınlarla böyle konuşamazsın. Üstelik gerçek.
Oha, bir şeftali mi verecek bu gol olursa?
Evet. E kale boş. Lan.
En nefret ettiğim video tipi.
Bu ne bu ne?
Are you all my personal dream?
Çok rahatsız oluyorum.
Fena ya. Evet.
Çok rahatsız oluyorum.
Patladım.
Ne G G'si ya? İçeriden bir upload falan. <laughs> Tamam tamam geldi geldi, sakin olun. Ay. Geldi geldi. We are here, we are here. Sakin. Oğlum dropmuş lan. Yayın gitti zannettim. G G değil, drop yazın ya ona.
Yazmış anası sikildi.
<laughs> Yayının anası sikildi.
Lütfen dur.
Please stop.
Please stop.
S'il te plaît, arrête.
S'il te plaît, arrête.
Por favor, deje de.
Por favor, deje de.
やめてください。
Don't flirt with him. I'm not going to.
Rengini elektriğinle belli et. Hem sen kazan hem Bursaspor kazansın.
Şunu bir daha izleyelim.
Don't flirt with him. I'm not going to.
Rengini elektriğinle belli et. Hem sen kazan hem Bursaspor kazansın.
But you already bought a ticket and there's no turning back now. Round and round like a horse on a
Allah'ım. Alama. Allah koru, nasıl girersin olaya?
Yakışıklı mıyım?
Tekrar çocuk olmak bana eğlenceli bile gelmişti.
Ben sekiz yaşımdan beri hiç çocuk olmadım.
Ödül zamanı.
Evet.
<laughs> Ah be, ben bu videoyu nasıl beklettim ya?
Naughty boys who don't do what they're told need a little punishment to keep them in line.
Bu neymiş ya?
Сделаю вот так, и мне разрешат.
Bu daha iyi.
Как меня это бесит. Роскомздрав не запретит.
Bu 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 bu. Ödül gibi ödül.
Kardeşime bak be. Siber Rus mu be?
Adına yenilmeden, aşık olmadan gel. Bu gidişin sonu kötü, kalbi kaybetme gel.
Ah be abi.
Bu hayatta yaptığın her şey unutulur ki. Te-
<laughs>
tek bir gerçek vardır unutulmayan. O da ne biliyor musun? Pompake. Devam ki.
Pompake.
Üf.
Fena.
Fena şekil ha.
Yaşlı kurt.
Bayağı havalı adammış bu arada.
Abi.